Ses, okey. Ne güzel, yine her zamanki gibi seste sorun var. <laughs> Kusura bakmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü yayında sizlerle beraber Facebook ve eBay'de nasıl affiliate marketing yapar ve hızlı bir şekilde affiliate'ten, affiliate marketing'den para kazanırsınız. Bunları göstereceğim. Umarım şu an ses geliyordur. Sorun yoktur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Canlı yayın olunca arada sırada arka taraftaki kayıt programlarıyla kapışıyorlar ve mikrofonu görmüyor. Her neyse, bugünün konusu çok güzel bir konu arkadaşlar. eBay'de suspend yemeden para kazanmayı göstereceğim. Biliyorsunuz çoğu genç arkadaş bana özelden yazıyor, e, hesabı kapandığını söylüyor ya da farklı farklı senaryolarla e, hesaplarıyla ilgili sorun olduğunu söylüyor. E, ikinci aşamada bir de Facebook Marketplace'te biliyorsunuz arkadaşlar çok ciddi paralar kazanılıyor. Hem de çok rahat bir şekilde. Şimdi okyanusi nokta com'u da kurduk. Onun üzerinden de çok rahat bir şekilde işlemler yapabileceksiniz. Bunları nasıl yapabileceğinizi adım adım sizlere göstereceğim. Yayını izlediğiniz takdirde çok şey öğreneceğinizi düşünüyorum. Şimdi ilk önce ben bir ekranımı paylaşayım. Bu ekran paylaşma sürecinden sonra sizlerle beraber nasıl e, suspend yemeden hesabınız işlem olur onu göstereyim. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Umarım görüyorsunuzdur. Şimdi ilk önce bildiğiniz üzere eBay'in bir partner programı var arkadaşlar. Bu partner programı nasıl çalışıyor diye bilmeyen arkadaşlar varsa aynı şekilde Amazon'da da yapılıyor. Biraz da affiliate marketing ile ilgili konuşacağım arkadaşlar bugün. O yüzden gerçekten e, çok dikkatli dinleyin. Affiliate marketten çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Öncelikli olarak ben eBay'de böyle bir şeyle uğraşmıyorum. Onu söyleyeyim. Yani çok eğitim içerisinde koyuyorum ama Açık konuşmak gerekirse zaten eBay'de satıcı olduğum için bir de kendi ürünümün affiliate'ini alamıyorum zaten. Ee, ve bu iş benim için çok da bir doğru bir iş modeli değil ama sizin için çok doğru, e, daha sağlıklı olacaktır. Neden? Çünkü şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Çoğu arkadaş Amazon'a geliyor. Ve Amazon'da buradan, e, hemen bir tane ürün listeliyor. Diyelim buradaki senaryoda bir tane ürün. Şu gözlük mesela çok güzel bir ürün. Ya da eBay'e bakalım. eBay'de hatta şöyle bakalım, bence en mantıklısı olacak. Sizin için de daha kolay olur. Çünkü daha, e, bazı arkadaşlar şey yapamıyor. Şimdi ürün araştırma yazılımı, dijital market monitoring'e gelin. Satan ürünleri bulabilmek için Find Product Keywords'e gelin. Diyelim ki ne olsun? Garden olsun ve sıcak satan ürünler olsun. Ee, okey. Şimdiki süreçte hmm, anladım. Şey yok. Ee, eklentiyi aktif etmem gerekiyor. Şuradan eklentilerin hepsini kapattım çünkü arka tarafta çok kasıyorlar. Eklentiyi açmazsanız arkadaşlar çalışmayacaktır yine bu şekilde. Şu an ek-, eklenti aktif. Find Product Keywords bölümüne geliyoruz. Garden diyoruz. E, şimdi ben bunları niye yapıyorum? Şimdi size satan ürün nasıl ücretsiz olarak bulabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Büyük ihtimal, e, ben plugin tam aktif edemedim. Yok, aktif duruyor. Hop. Tekrardan deneyelim. Sizde böyle bir şey olmayacaktır da ben arka taraftaki bütün her şeyi sildim arkadaşlar. Ee, bugün bilgisayara bir temizlik yaptım. Bütün şifreler, her şey gitmiş. Her neyse, olmuyorsa sizde ol-, olacaktır arkadaşlar. Bende olmuyor. Adını da yazamadım ama. Şimdi burada satan bir ürün bulmamız gerekiyor. Satan bir ürün bulduktan sonra şuradan girelim. İngiltere marketi olsun. Ee, buraya geliyorum. Ne olabilir mesela? Yine garden bahçe ürünlerine bakalım. Ve eBay'de en çok, e, satan ürünleri buluyoruz. Şimdi bunu niye böyle yapıyoruz arkadaşlar bu süre içerisinde? Aslında amacım şu. eBay'de en çok satan ürünleri bulacağım. Bulduğum ürünlerin linkini alıp kendi affiliate linkimi koyacağım. Sonra bir yazılım aracılığıyla bunu Facebook Marketplace'e yükleyeceğim. Ondan sonraki senaryoda da Facebook Marketplace'te müşteri bana diyecek ki ben bu ürünü alabilir miyim? Tabii ki alabilirsin diyeceğim. Diyeceğim al bu linki, buradan git al. Dükkan benim olmayacak, belki dükkan başkasının ürünü olacak vesaire. Onların ürününü sattırarak arkadaşlar biz üzerinden komisyon kazanacağız. Ve böylelikle hiçbir şekilde hesabımızın kapanma gibi bir durumu söz konusu olmayacak. Yani o yüzden ee, beni çok dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim.
E, şeyde eklenti çalışıyordu arkadaşlar. Ben arka taraftaki bütün, e, bugün her şeyi sildim. E, bilgisayarın içerisindeki çok şey vardı. Şu an bütün her yere yeniden giriş yapıyor. O yüzden hani benim bilgisayarla olan bir problem olduğu için çok da fazla şey yapmamanızı öneririm, önemsememizi. Gelin ilk önce Zik Analytics'ten satan en çok ürünün ne olduğunu bulalım ve en çok satan ürün arkadaşlar eldivenmiş. bir seksen dokuz. Tamam, çok güzel. üç bin, e, seksen bin tane satmış. Buraya tıklıyorum ve satan ürünü açıyorum. Şimdi satan ürününe geldim. Burada ürünün gördüğü gibi farklı şeyleri var. Artık ben de tam bilmiyorum ama şu an bu ürün yirmi dörtlü. Acaba en çok ne satılıyormuş? Bakalım. Hemen bir giriş bir daha yapalım hesabımıza. Okey. Ee, peki. Bayılıyorum bu sese. Çin Çin. Peki en çok ne satılıyormuş? on iki, yirmi dört, on iki, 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 yirmi dört. on iki ile yirmi dört satılıyormuş. Diyelim ki ben buradaki senaryoda, ee, bunun on ikilisini listeleyeceğim. Şuraya geliyorum. on ikilisini seçiyorum. Şunu da el tutuyorum. Tabii siz dokuz doksan dokuzmuş. En çok bu alınıyormuş. Tamam, çok güzel. Ürünün linkini alıyorum arkadaşlar ve buraya geliyorum. Şimdi bu ne? Buraya nasıl kayıt olursunuz? Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey eBay, e, Partner Network. Yeah, evet doğru hatırlıyorum. Partner Network. Buraya geliyorsunuz. Kayıt oluyorsunuz ya da bir hesapla giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sizi zaten bu panele atıyor. Bu panele attıktan sonra burada arkadaşlar marketinizi seçersiniz. Buradaki senaryoda ben İngiltere yapacağım. Kampanyamın adı var mı? Yoksa oluşturabilirsiniz buradan. Farklı farklı şeyler de var. Ben buraya ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben buraya bir tane örnek olarak bir şey yazıyorum. Ürünün I D'si diyor. Şuraya yapıştırıyorum. Eğer bir şey istiyorsanız buraya yazarsınız. Generate link diyorum. Şimdi eğer siteye gömme yapacaksanız, WordPress ya da WooCommerce siteniz varsa arkadaşlar, buradaki süre içerisinde, eee, ne yapmanız gerekiyor? Sizlere farklı formatları veriyor. Bu formatlarda genellikle, Eee, H T M L var, kısa link var, normal link var ve diğer farklı farklı versiyonları da var. Şu an bakıyorum ne vermiş bize. Okey. Bize JavaScript vermiş, Q R kodu veriyor. Artık nasıl yapmak istiyorsanız. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz? Şimdi asıl önemli nokta şu. Bakın buradan göndermiş olduğumuz her link üzerinden bir ile beş, yüzde beş arasında bir komisyon alıyoruz. Bu ürün on pound, bize elli kuruş, elli sent gibi bir şey kalacaktır. Ee, ama bence ideal bir şey başlangıç için. Bütün ürünlere yapabilirsiniz. Ben burada short link istiyorum. Daha short link biraz daha şey oluyor. Diyor ki satış başı yüzde bir ile yüzde dört, e, üründen şey gelecek, kar gelecektir. Copy yapıyorum. Ürünümüz bu zaten çok satılıyor. Şimdi ben ürünü linkini aldım. Ürünü açıyorum ve bu ürünü, e, Facebook Marketplace'e gönderimini sağlıyorum. Şimdi ürün Facebook Marketplace'e yükleniyor arkadaşlar. Şimdi bir ufak bir süre geçsin. Ürünlerle fotoğrafları vesaireleri yüklensin. Ürün yüklendikten sonra ben bu ürünü fiyat koymayacağım. Yani koyacağım ama sadece şey diyeceğim. Ürünü almak istiyorsanız bana yazmayın özelden. Biliyorsunuz çokça ürünlere mesaj atıyorlar arkadaşlar. Ürün fotoğrafları geliyor şimdi. Hani beni az çok bilen varsa Facebook Marketplace'te nasıl iş yapıyoruz vesaire, çok müşteri mesaj atıyor. Bot bile yazdık bunun için ama hani, e, diyorum ya hesaplarınız kapanıyor vesaire. Hiç uğraşmayın. Bizim gibi satıcılar var, örnek veriyorum. Bizim dükkanlara trafik gönderin. Siz de satış üzerinden komisyon olun. Bence en mantıklısı bu. Yani hani çoğu arkadaş diyor ki aman eBay'de hayatım bitti, para kazanamam artık. Hayır arkadaşım, olur mu? Her zaman çözüm var. Yeter ki ee, bu arada herkese selam arkadaşlar canlı chat'teki. Yeter ki problemin çözümünün ne olduğunu sizler bilebilirsiniz. Peki ne yapacaksınız? Buraya ürünü listeledik. Bunu kapatabiliriz. Ürün buradaydı. Buraya geldi ürün. Fiyatı ne kadardı? dokuz doksan dokuz. Ben buraya on pound yazıyorum. Kategorisi şu olsun. Evet. Şimdi buraya şey yazacağım. Ee, buy it now. Şuraya bir boşluk. Şimdi önemli olan şey şu arkadaşlar. İnsanlar bu linke tıklayamıyor. Bilginiz olsun. İnsanlar sorduğunda sadece bu linkte onları yönlendirebilirsiniz. Ee, daha da güzel bir emoji ve ok işareti falan da koyabilirsiniz. Şimdi uğraşmıyorum ben onlarla. Şöyle bu tarz şeyler. Örnek veriyorum. Ya da şuradan şöyle yapabilirsiniz.
Mesela çok daha profesyonel duruyor. Sonra eğer burada istediğiniz bir şey varsa onlara girersiniz. Lokasyon burada. Bizden başka istediği bir şey var mı? Şey olarak her şey tamam arkadaşlar. Bilgileri girdikten sonra ee, artık yapmanız gereken bir şey yok. Sadece ileri deyip ürünü listeliyorsunuz. Bu link üzerinden arkadaşlar artık birisi bizim dükkanımıza gelirse diyelim ki gizli bir sekme açıyor. Müşteri gözünden nasıl gözükecek? Müşteri sadece gelecek eBay'e, aa diyecek bu ürün buradaymış. Bir bakacak burada saat yirmi dörtte yirmi dört, yani her saat başı satılıyor. seksen bin tane direkt alacak buradan. Alınca ne olacak? Bakın şimdi şurada tam bilmiyorum nerede görebilir miyiz ama ee, sanırsam şu bizim ee, affiliate'imiz nerede bilmiyorum tamam ama gözüküyor mu buradan böyle bir şey? Allah aşkına linke bak ya. Afla ilgili bir şey var mı? Önemli değil. Yani burada bir yerdedir kesin. Şuradan bakalım. Buradan değil yani. Şuradan bir yerde affiliate'in linki o custom I D. Büyük ihtimal şu bizim şeyimiz. Mikev diye olması gerekiyor. Her neyse bu kadar da önemli bir şey değil. Anlatmaya çalıştığım şey bu ne ya? Yok, gerek yok. Anlatmaya çalıştığım şey, biz bir şey satış yapmadan artık müşteri buradan satın aldığında ne olacak biliyor musunuz? Size buradan arkadaşlar görüyorsunuz tıklanma başına sürekli şey ve her satış başına yüzde bir ile yüzde dört bir komisyon oranında alacaksınız. Tabii bu sadece bu ürün için, burada daha güzel ürünler de var. Mesela Top Selling Home Decor bölümü var. Buraya gelip de buradan direkt de şey yapabilirsiniz. Yani ee, direkt buradan da bilgileri çekebilirsiniz arkadaşlarım yani. Çok şey var burada. Bakın bazı kategorilerin indirimleri daha önemli. Mesela daha böyle pahalı ürünler listeleyebilirsiniz. Mesela Best Selling Computers. Ama bunların expires, expires day'leri var. Yani bitme day'leri var. Yani büyük ürünlerde daha çok kazanırsınız tabii ki. Ha bir de ikinci senaryoda arkadaşlar, yani eBay'de bu şekilde yapabiliyorsunuz. E şimdi e, bazı arkadaşlar Amazon'dan listeliyor bildiğiniz üzere. Peki bu süreçte ne yapabilirsiniz? Bu süreçte güzel soru. Bu süreçte Amazon Associate Amazon'un da affiliate programı var. Buraya da kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Bedavaya, ücretsiz olarak. Ee, hatırlamıyorum benimki hangisi ama. Okey, bu değilmiş. O kadar çok var ki artık hepsi şey. Her neyse. Buraya kayıt olursunuz arkadaşlar. Ben şimdi son bir tane daha deneyeceğim. <laughs> Açıl susam açıl. Ya hadi ya. Yani bu, bu şeylerin de ne derler? Her şeyde açıl susam açıl. Na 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 na. Şimdi yani aslında burada anlatılmaya çalışan şey arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, insanlar böyle sürekli olarak tıklıyor. Bu hesabı da geçen kapandı, yeniden açtım. Bunlar kapanıyor Amazon'da hesaplar. Dikkatli olun arkadaşlar. Şimdi örnek olarak e, burada Amazon'da bir ürün bulursanız direkt linkini alıp buraya koyabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız? Ee, güzel soru. Onu şimdi size göstereyim. Ben bayağıdan bir affiliate kasmıyorum. Çok eskiden eskiden uğraşıyordum ama. Ee, Kindle Unlimited anlat. Prime Video. Benim bir tane linkim vardı. Eğitim içerisine koymuştum aslında. Bir ay ücretsiz olarak Prime'a kayıt olabiliyordunuz. Ee, nerede hatırlamıyorum açık konuşmak gerekirse. Burada bir yerde olabilir. Bu muydu acaba? Okey. Her neyse artık tam şimdi gerçekten bilmiyorum. Uğraşmak da istemiyorum açıkçası. Şimdi bugün çok şey yoğun bir gün arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle çok e, süper süper enerjik değilim. Ama elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Burada yayında mıyız? Burada yayındayız. Peki. Eee, bakayım yazında ne çıkıyor acaba? Okey. Bu arada çok arkadaş soruyordu. Kitap artık Amazon'da arkadaşlar. Almak isteyen varsa ee, alabilir. Ama İngilizce. <laughs> Sonra şey sormayın. Okey.
Okey. Kindle'da mı varmış? Her neyse, şimdi diyelim bu kitabı satmak istiyorsunuz arkadaşlar ya da başka bir şeyi farklı bir platformda. Şimdi buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar, eee, bir link almanız gerekiyor. Şurada bir eklenti var, görüyorsunuz. Amazon Associate'i. Buraya tıkladığınız zaman bakın burada bir link var. Bu linki alıyorum ben. Şimdi bunu Facebook'a yükleyeceğim. Ve diyeceğim ki aynısını Amazon'da. Kimse gelip bana bir yerden böyle bir ürünü almakla uğraşmayacak. Gelecek buraya. Ben de, eee, sadece linki tıklayıp almasını sağlayacağım. Yani olay aslında bu. Bu kadar basit. Ee, biraz tabii saçma çekti. Bakayım fotoğraflara. Ya bu fotoğraflı olmaz. Başka fotoğraflar koy. Çünkü bunlar e-book olduğu için arkadaşlar farklı olacaktır dedikten sonra kitap daha yeni yayınlanmış. E şey var mı acaba? Hardcover. Aa, paperback. Daha yeni yayınlanmış. Dün akşam yayınlanmış. E, paperback nasıl alıyoruz? Hmm. Her neyse, dur birazdan alırım. Peki. Dediğim gibi hani, e, Facebook'a abartmayın. on on beşten fazla ürün listelemeyin. Yeni hesapsanız kapatır hesabınızı ama, e, bunu Pinterest'te de yapabilirsiniz. Diğer platformlarda da yapabilirsiniz. Ben ne güzel dekolteyi açmışım. Hiç kimse bana yazmıyor. Ses gelmeyince yazıyorsunuz. <laughs> Diğer şeyde. Bu arada ilk defa arkadaşlar size komik gelecek ama, e, kitabım daha sonunda kitap yurdundan bir buçuk ay sonra siparişle elime ulaştı. Teşekkür ederim kitap yurdu. <laughs> Bu kadar hızlı çalıştığın için. Ee, kitabımı da ilk defa okuyacağım. Yani okuyacağım dediğim, okudum normal P D F olarak okudum ama hiç böyle kendi kitapta alıp okumadım. Ee, okumadıysanız sizler de kitap yurdundan okuyabilirsiniz. Bayağı bir şey katacağını düşünüyorum sizlere. Çok güzel oldu. Bir İngiliz, zaten çok satıldığı için de İngilizceyi de çevirdik. Şimdi Avrupa'ya <laughs> bu işi öğreteceğiz. Ee, dediğim gibi son olarak bir de arkadaşlar, ee, çokça önemli olan şeylerden bir tanesi, şuraya geleyim. Ha, burası değil. O. Ee, okyanusi nokta com'a arkadaşlar bizler sürekli sizlerin alabileceği ürünleri listeliyoruz bu şekilde. Burada mesela görmüş olduğunuz ürünler eğer işte Amazon'da otuz pound'a falan, hatta Amazon'da stoğu yok. Ama bizdeki bu ürünler yarı fiyatına, yani buradan da listeleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Başka ürünler de var. Sürekli yükleyeceğim. O kadar çok ürün var ki yüklemem gereken arkadaşlar. Sürekli, e, bayağı uğraştırıyor açıkçası.
Mesela bu ürün Amazon'da kırk küsür bir şey. Buradan aldığınız takdirde yirmi dört yirmi beş pound. Bunu Facebook Marketplace'te de listeleyebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey buraya geliyorsunuz, fotoğrafları tıklıyorsunuz ya da gider Amazon'dan da indirebilirsiniz fotoğrafları. Çünkü ürünler zaten Amazon'dan, e, şey geliyor ama, e, fiyat farkı var sadece arada. Onu bilmeniz gerekiyor. Yani Amazon'da elli pound, bizde yirmi beş pound gibi bir şey. Dediğim gibi ar-, aynı yerden kargo çıktığı için de sürekli olarak, e, hesaplarınız kısıtlanmıyor diye söyleyebilirim. Onun dışarısında başka, başka, başka dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar sizler de şey yapabilirsiniz. Son olarak da, e, çoğu arkadaş soruyor, arzu ettiği takdirde daha önceden bizim eğitimlere katıldıysa şu an yeni çıkan iki bin yirmi iki, e, eğitimi arkadaşlar yüzde elli indirimle alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Canlı chatten destek almanız yeterli. Onun dışarısında da, e, bugünlük herhalde yayın bu kadardı. Özelden yazmak isterseniz her zaman Instagram'dan beni ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Şimdilik bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın. <laughs>